Herkese merhaba arkadaşlar, Dersimiz Motive kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Y K S tercih sıralamasında Y K S yazalım. T Y T puan bazını alıyoruz arkadaşlar. T Y T puan bazında iki yüz elli K ve üç yüz K arasında iseniz nasıl bir tercih izlemeniz gerekiyor? Bunun hakkında bir video çekiyorum. Hemen ben videoma geçmek istiyorum arkadaşlar. Ee, ilk önce puanınız, sıralamanız şu an için birçok sıralamadan daha iyi. Çünkü ortalama iki buçuk üç milyon kişinin girdiği sınavdan iki yüz elli bininci, üç yüz bininci olmak çok iyi. Biliyorsunuz T Y T'den eğer girerseniz ön lisans olur ve iki yıllık bölüme yerleşirsiniz. Bunu lütfen bunun farkını bilin. Eğer mesela A Y T'ye girmediyseniz ya da dört yıllık bölüm istemiyorsanız, iki yıllık bölüm istiyorsanız bu şekilde T Y T'den doğrudan yürüyebilirsiniz. Peki T Y T'de nasıl bir yol izlememiz gerekiyor arkadaşlar? Ondan bahsetmek istiyorum ben sizlere. Benim aklımda ben birkaç tane bölüm olarak yazdım. Siz de bu bölümler arasından seçebilirsiniz ve iş imkanı olarak sıralamalı bir şekilde yazıyorum. Siz de buna göre şey yapabilirsiniz ve bölümlerden de nasıl bölüm olduğundan bahsedeceğim. Birinci bölümümüz anestezi. Tabii ki de e, anestezi bölümü arkadaşlar ameliyat öncesi bayıltma bölümü olarak geçiyor. Hastaları ameliyattan önce bayıltarak e, ameliyata hazırlıyorsunuz ve iki yıllık bir bölüm ve önü çok açık olan bir bölüm. K P S S sınavında bile hani ataması en çok olan bölümlerden biri diyebilirim ben size. Anestezi bu yüzden sizin için çok hani avantajlı olur ve genellikle de hani üç yüz K aralığındaysanız çok en iyi üniversitelerde bile okuyabilirsiniz. Ee, eğer İstanbul içinde yaşıyorsanız arkadaşlar istediğiniz üniversiteye tam burslu bir şekilde anestezi bölümü için gidebilirsiniz. Eğer şehir dışında, eğer İstanbul dışı diyelim. İstanbul dışı da istediğiniz bölümlerde, istediğiniz yerlerde anestezi bölümünü çok iyi bir şekilde okuyabilirsiniz. Ama bizim tercihimiz hani her zaman anesteziyi en iyi şekilde öğrenerek okumada. İkincisi ilk acil yardım. Şöyle A T T ya da paramedik, böyle bayağı ismi var. Şöyle yazmak istiyorum arkadaşlar. A T T ilk acil yardım paramedik, paramedik. Ee, bu arkadaşlar şey, e, ambulansta kullanıyorsunuz. Ambulansı ya kullanan oluyorsunuz ya da ambulansın içindeki ilk acil yardımı yapan kişi siz oluyorsunuz arkadaşlar. Ve bu bölümün de önü bayağı açık, bayağı eğlenceli bir bölüm eğer hani üniversitede eğlenerek okumak istiyorsanız. Bu yüzden ilk acil yardımı seçebilirsiniz. Hani sizin için çok avantajlı bir bölüm olur. Ee, K P S S'de yine ataması iyi olan sıralarda.
Özellerde bu iki bölüm için, anestezi için yine özelde daha fazla iş imkanı var eğer özelde çalışmak istiyorsanız, ama ilk acil yardım için o kadar diyemeyiz. Ee, üçüncü olarak arkadaşlar şöyle yazmak istiyorum. Grafik tasarım. Ee, bunları şöyle yazayım. Tabii ki de grafik tasarım ve dördüncüyü de yazayım hemen. Bilgisayar programcılığı. Evet, şöyle yazım çok kötü biliyorsunuz. Önceki videolarımı izleyenler için zaten bu ikinci video. Ama yine de şey yapabiliyorsunuz. E, algılamanız benim için önemli. Grafik tasarım ve bilgisayar programcılığı arkadaşlar. İkisi de kardeş meslek gibi düşünebilirsiniz. Yani anestezi ile acil yardım nasıl kardeş meslekse bu ikisi de aynı kardeş meslek. Ve grafik tasarımın arkadaşlar iş imkanı yine matbaalarda çalışabiliyorsunuz. E, ondan sonra ya da kendi kendiniz freelancer olarak yani uzaktan çalışabiliyorsunuz. Ee, onun haricinde size nasıl diyeyim? Grafik tasarım ve bilgisayar programcılığı için. Yani birçok iş imkanınız var. Yani home office olarak çalışabilme imkanınız olan bu iki bölüm. Ve yine bu iki bölümün hani iyi bir üniversitede okumak istiyorsanız sıralamanız ortalama iki yüz elli K ile üç yüz K arası olmalı. Eğer derseniz e, benim sıralamam üç yüz elli dört yüz K ama hani yine ben grafik tasarımı ya da bilgisayar programcılığı okumak istiyorum. Yine gidebilme şansınız yüksek bir bölüm. Çünkü hani sıralama e, dengesi birazcık şeyli. Hani ben genellikle hep tam burslulardan bahsediyorum. Eğer ücret vermek istiyorsanız o zaman için kesin bir şey diyemeyeceğim. E, istediğiniz üniversiteye o şekilde gidebilirsiniz ama ücret vermeden tam burslu okumak istiyorsanız grafik tasarımı ya da bilgisayar programcılığı yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu dört bölümü de beğenmediniz. Bundan sonraki artık çok rahat gireceğiniz bölümlerden mesela şöyle yazmak istiyorum. Tıbbi görüntüleme teknikeri mesela T G T. E, tıbbi görüntüleme teknikeri. Bunlar ne iş yapar? E, radyolojide çalışır genellikle. Hatta radyoloji olarak ayrı bir bölüm daha var. E, hastanelerde arkadaşlar e, mesela örnek vereyim, bir dişçideki röntgeninizi alan kişi, kişi T G T ya da röntgen radyoloji bölümü okuyan kişiler. E, bu bölümleri yapabilirsiniz. Tıbbi laboratuvar teknikerliği yapabilirsiniz. Eczane hizmetleri yapabilirsiniz. Ve bu tarz çok fazla avantajınız olan şeyleriniz var. Ama bunların mesela çok rahat bir şekilde girebilirsiniz. Ama bizim için her zaman önemli olan şu anestezi ve ilk acil yardımı. Eğer sağlık alanında şey yapmak istiyorsanız en çok iş imkanı sağlayacağınız bölümler arasında yer alıyor. Dediğim gibi bunlar ön lisans ve hepsi iki yıllık bölümler.
Eğer dört yıllık bölüm istiyorsanız A Y T puanınızdan yürümeniz lazım ama derseniz ki iki yıl benim için kafi, yeterli, iki yılda bu şekilde bu bölümlerden olabilirsiniz. Ee, bir sonraki videomda ise daha düşük, üç yüz K'dan daha yüksek yapanlardan bahsedeceğim. Onlarla alakalı video çekeceğim. Ee, o videomu da izleyebilirsiniz. Eğer buradaki bölümleri beğenmediyseniz orada daha fazla, daha yeni, daha karışık, daha yeni, daha karmaşık bölümlerden bahsedeceğim. Hepsini açıklayacağım ve o şekilde yine şey yapabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dersimiz Motive kanalından hepinize hoşça kalın.